One of the structures put up when RIT moved from downtown Rochester to suburban Henrietta.
Evet, şu an üst kata çıktığını zannediyorsunuz ama bakıyorsunuz ki alt kattaki merdivenden beliriyor.
The stairwell, designed by Filipino architect Rafael Nelson of Oganga, was built in 1960 and has been wowing RIT students ever since.
Yani bu bir montaj hilesi değil, yanlış anlaşılmasın. Adam üst kata çıktıktan sonra merdivenlerin altından geliyor. Nasıl olduğunu merak ediyorsanız aslında bu bir mimari hile.
One of the coolest things is bringing people here and watching them experience it for the first time.
Mimari illüzyon da diyebiliriz. Bakın yukarıya çıkıyor. Kamera onu takip ediyor. Dönüp geldiğinde bir kat daha yukarıya çıktığında
Ben hala anlamadım.
eğer sunucu ışınlanmadıysa sunucuyu yine karşısında görüyor.
What are you doing here?
Hani yukarıya çıkıp aşağıdan geliyor aslında ama bu bir merdiven hilesi, yani binanın mimari bir özelliği.
Şimdi ilk merdiven zeminde mi?
Bina yanlı mı? Acaba <laughs> yani benim hani aklıma gelen o.
Ya da iki merdiven de aynı katta mı acaba?
Or descending the stairs, and that they are not somehow canted or tilted.
Şimdi sunucu başka bir deney yapıyor.
Try doing it with a glass of water in your hand. Hi, Rosie.
Ha, iddiasını ispatlıyor bir sahtekarlık yok diye.
Evet.
Bir insan halkası yapmış.
Hey, hey, hey! Oh, put it here, man. <laughs> I don't know what to do.
İşte ilginç, ilginç bir bina.
I don't know what that means.
Epey düşünülmüş olsa gerek.
Here we are in the Estuary.